Yağmur yağar üstüme, her tarafım ıslanır. Şu kuytu köşelerde bekler, bekler dururum seni. Yorgun düşen bedenim ağaçlara yaslanır. Her daim sol yanımda saklar, saklar dururum seni.
Unutmak kolay değil yaşanmış anıları. Günden güne artıyor kalbimin tınıları. Hiçbir söz anlatamaz çektiğim acıları. Mazinin gerisinde yoklar, yoklar dururum seni.
Eylül'ün yaprakları dökülüyor yanıma. Unutulmak çok zormuş, dokunuyor kanıma. Bir değil, bin kez öldüm, kastın neydi canıma? Her anımın içine ekler, ekler dururum seni.
Gecenin siyahında hangi matemler saklı? Günlerim aynı değil, hep birbirinden farklı. Kolay değil elbette, gönül sitemde haklı. Paslanmış yüreğimde paklar, paklar dururum seni.
Kalbime mizanlarda mahkemeler kurulmuş. Sürgün yediği yerde prangalar vurulmuş. Çaresiz hallerime acı hüküm verilmiş. Yine de yüreğimde aklar, aklar dururum seni.